Merhabalar, Tons of English kanalından Nilay Ertemur Bhatti ben. Bugün e, birilerine bir şeyler yaptırmak e, anlamına gelen e, causative form e, dediğimiz gramer olarak adlandırdığımız yapıdan bahsetmek istiyorum. E, nasıl söylüyoruz? E, bazen karıştırılan bir yapı olduğunu fark ediyorum. E, dolayısıyla da örneğin have ile başlayalım. E, I have my hair e, done every couple of months e, dedim örneğin. İşte e, ben saçımı e, her e, birkaç ayda bir e, yaptırıyorum gibi bir anlam çıkabilir buradan. E, evet, şimdi devam edelim. E, have'le bu şekilde e, yapıldığını gördükten sonra get, örneğin işte I get e, my house e, painted every five years. İşte her beş senede bir evimi boyatırım. Burada da gördüğünüz gibi yine bir başkasına bir işi, ama kim olduğu belli değil o yapanın, ama yani obje olarak etkilenen şey eviniz, onu nasıl yaptırıldığını, boya yaptırıldığını söyledik bu cümlede de. Ee, yine make e, örneğin e, güzel bir örnek bu yaptırma, ettirtme e, şeyi iç işlevi için. Örneğin, e, oh, I'll make you study hard for this e, exam so that you can pass it the first time. E, ben seni bu e, sınava e, iyi hazırlatacağım, hazır e, ki e, bir seferde geçesin e, diye bir cümle kurdum burada da. Ee, yine e, yani aslında daha çok bir öğretmenin öğrenciye, annenin babanın çocuğuna, hani e, biraz daha e, informal olarak e, kullanabileceğimiz, hani bir, birisine bir şey yaptırtmak, çünkü her zaman e, şey e, işte çok nazik bir davranış değildir. Ya birisine parasını ödeyip o kişiye o işi yaptırtırsınız. İşte bu tür durumlarda kullandığımız e, bir yapı. E, lütfen bunlarla ilgili e, kendinizde cümleler kurun, e, bir yazı yazın e, ve bakın bakalım bu e, get, have e, ve de make olarak ben cümleleri kullandığım bu üç yapıyı siz nasıl kullanıyorsunuz? Nerelerde yanlışlık yapıyorsunuz? Tabii zaman olarak ben e, simple present tense'i seçtim ama siz diğer geçmiş zamanı da kullanın, gelecek zamanı da kullanın ve görün bakalım e, değişik ne tür gramer yapıları ortaya çıkıyor. Kolay gelsin, görüşmek üzere.